Meryem, Ali İmran, ben geldim. Kırmızı el geldi. Şimdi kırmızı el gelecek, sizi gıdıklayacak. Kaçın. <laughs> Ali İmran kaç, sen kırmızısın oğlum. Koş koş, kırmızı el geldi, seni gıdıklayacak. Gıdı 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 gıdı. Meryem seni de gıdıklayacak. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı git diyor bana, git diyor. <laughs> Gıdı gıdı gıdı.
Gıdı gıdı.
Meryem seni de geleceğim, yakalayacağım. Ali İmran geleyim mi? <laughs> Bana git diyor Meryem, git diyor anneciğim. Kırmızı el geldi, kırmızı el geldi, kırmızı el geldi. Meryem ne yapacağım biliyor musun? Abur cubur sepetinizdeki bütün kırmızı abur cuburları alacağım şimdi, görürsünüz siz. Siz benden gizli burada abur cubur yiyorsunuz. Şuna bak, kırmızı çoko krem. Bu ne ya? Tropi. Şuraya bak ya, bu ne? Rolon şeker. Aa, burada ne varmış? Kırmızı metre sakız. Gel buraya gel, gıdıklayacağım, gıdıklayacağım. Kırmızı ele yaklaşan gıdıklanır. Kaçın çocuklar, kaçın. Şimdi ben çocuklar yokken... Ay, Ülker çikolatalı gofret. Bunu da alacağım. Yine mi geldin? Gıdıklanacaksın. Gıdı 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 gıdı. Yani çocuklar sürekli geliyor. Bu neymiş ya? Konfeti ekstra. Başka ne var? Başka ne var? Gıdıklayacağım. Gelme kız. Kız gelme kız. Bu neymiş ya? Bu da böyle bir oyuncak galiba. Bu kimin oyuncağıymış ya? Ben oynayayım en iyisi bununla. Kız gıdıklarım, gıdıklarım, kaçın. Şunları yiyip hemen geliyorum. Önce seni yiyeceğim. 1, 2, 3. İşte oldu. 1, 2, 3. Oh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tek sen kaldın. 1, 2, 1, 2. Gıdıklayacağım sizi. <laughs> Gel buraya, gıdıklayacağım. 1. Aa, seni yemiştim. Dur şurada dur. 1, 2, 3. Seni de yedim. Şimdi sıra çocukları gıdıklama zamanı. Ben kırmızı el. Ben çocukları gıdıklarım. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Çocuklar kaçmayın, kaçmayın. Ben kırmızı el. Ben çocukları gıdıklarım.
Çocukları mutlu etmeye bayılırım. Gelin bakalım, gelin gelin. <laughs> Yakalandın, yakalandın. Gıdıklayacağım, <laughs> gıdıklayacağım. Gıdık, yakaladım, yakaladım. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Gıdı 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 gıdı. Geleyim mi? Geleyim mi?
Bebek, bebek.
Geleyim mi? <laughs> Gıdıklayacağım, gıdıklayacağım, yakalayacağım. Meryem'i yakalayacağım. Şuraya saklanayım, Ali İmran geliyor. Ali İmran geliyor. <laughs> Ali İmran yakalayacağım. Ali İmran. Ne oldu? Ali, Meryem, benden nasıl kurtulabilirsiniz biliyor musun? Kırmızı bir şeye dokunursanız benden kurtulursunuz. Ben kaçarım o zaman. Hadi bakalım. Kırmızıya dokunana kadar. <laughs> Bana dokundun. Meryem ne yapıyorsun? Anneciğim ne yaptın? <laughs> Eldivenimi çıkardın. Şimdi nasıl gıdıklayacağım sizi kızım? Ali İmran abla aldı götürdü anneciğim ya. En iyisi biz kırmızıya dokunalım da abla geri gelip de eldiveni takıp bizi kızdırmasın. Ali İmran gel, ablan eldiveni takacak kesin. Gel Ali İmran gel. Ali İmran gelsene, bak ben söylemiştim, kırmızı eldiveni takmış. <laughs> Ay, beni gıdıklayacak. Ali İmran kaç, geliyor geliyor. Ali İmran kırmızı el geliyor. Oğlum bak, kırmızıya dokunursak bize hiçbir şey yapamaz. Bize hiçbir şey yapamaz oğlum. Oğlum bak kırmızı var burada. Oğlum gel gel. Gel bak sen de bunu al oğlum. Kırmızı. Merhaba, ben kırmızıya dokundum, artık bana bir şey yapamazsın. Ama oğlumu kurtaracağım. Oğlum gel buraya. Oğlum gel. Oğlum kırmızıya dokun. Aa, oğlum içeride tek kaldı. Oğlum. Oğlum şuna dokun. Oğlum şuna dokunursan sana hiçbir şey yapamaz. Tut oğlum tut. Tut. Kurtulduk. Kurtulduk. Hadi. <laughs> Git buradan git.
Ha ha.